Kul innema ene beşerun mislukum. Habibim onlara de ki ben de sizi gibi bir beşerim. Ben de size şu iyidir, bu kötüdür kendi tarafından dersem hiçbir yere yaramaz. Şununla kurtulursunuz, şununla felakete gidersiniz, şununla cennete gidersiniz, şununla cehennemden kurtulursunuz. Ben de size desem hiçbir yere yaramaz. Yuha ileyh, Allah bana vahyeder. Lehinizde, aleyhinizde olan her şeyi. Doğruyu, yanlışı vahyeden Allah'tır. Ben onu size anlatırım. İnnemâ ilâhukum ilâhun vâhid. İlahınız birdir. Nasıl ki sizi şekillendiren, hayat veren, yaradan bir Allah ise yaşantınızda yönlendirecek tek Allah vardır. Kabul ederse eder, etmezse etmez. İlah dediğiniz vakitte o anlamla iyi düşünün. Acaba Rabbi ilah kabul edebildim mi? Yoksa ben istediğim gibi yaşarım, efendim kendi heva hevesimle veya başkalarının istedikleri gibi veya şunların veya bunların istediği gibi mi yaşayarak kurtuluş arıyorsunuz? Rabbinizin, ilahın istediği gibi mi? O unutulmuş. Hemen kâne yercû likâ rabbihi felya'mel amelen sâlihan. Her kim Rabbisiyle mülakatı istiyorsa Allah'tan geldin, Allah'a gidiyorsun. Allah'a kulluk görevini tamamlayıp da gitmeyi istiyor musun? Allah'a kulluk görevini tamamlayıp da Allah'a kavuşmak istiyor musun? İstemiyorum. Allah'a yüzüne kavuşmak için Allah'ın koyduğu ölçülerle yaşaman lazım. İslam, Kur'an, şeriat ölçüsüyle yaşaman lazım. Onun dışındaki yollarla, laflarla, palavralarla Allah'a kavuşamaz bu. Belki de şehit oldu, şehit olacaksın, şehit oldun gibi insanları teşvik ederler, bakarsın hep intihar komandoları çıkar, şunlar çıkar. Hep zannederler ki toplum hep şehit oluyorlar. Nedir? Heva hevestir. Allah'ın koyduğu ölçüle değildir. Allah'ın koyduğu ölçünün dışında Allah'a kavuşulmaz. Günahlarına kavuşur, şeytana kavuşur.
فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. O zaman o kul salih amel işlesin. Salih amel nedir? Allah'ın koyduğu ölçülerle ameldir. Oraya kul hiçbir şey ilave etme yetkisinin sahibi değildir. Hiçbir şeyin de Allah'ın koyduğu ölçülerinden kaldırma yetkisine sahip değildir. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Rabbisine kulluğunu yerine götürmek için başka bir varlığı eş koşmaz. O öyle isteği, bu böyle isteği, şu şöyle isteğiden sonra. Ha, o körüyor, bu körüyor, o duyuyor gibi. Mesela riyada girmeyecek arasında. Riya girdi mi salih amel olmaz. Salih amel olmazsa Rabbisine yüzü ak kavuşamaz. Kel kulum davetiyle gidemez. Men kâne yercû ligâe rabbihi, her kim Rabbisiyle mülakatı talep ediyor, istiyorsa felyamel amelen salihen, salih amel işlesin. Kulluğunda salih olacak. Nasıl kulluğunda? Allah nasıl istiyorsa öyle kullan. İmanında salih olacaksın. Allah imanın için koyduğu ölçüleri yaşayacak. Hayatın bütününü Allah'ın koyduğu ölçülerle bir imtihan dünyasında. Ve lâ yüşrik bi ibâdeti rabbihi ahadâ. Rabbisine kulluk yaparken hiçbir ferdi eş, ortak koşmasın. Allah Teala böyle bizi uyarmış. Kehf süresi de bitmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günleri Kehf suresini okumayı tavsiye etmiştir. Niye? Haftada bir evvela <clears throat> Allah-u Zülcelal'a zamana göre nasıl kulluk yapacağımızı, tarla anlarında nelerle nasıl mücadele edeceğimizi öğrenmek için bir de Kehf suresini her gün Cuma gününde okursa Cuma'dan evvel Deccal'ın şerrinden ve Deccalların şerrinden kurtulur. Hem nokta bir nokta var orada. O Ashab-ı Kehf olan kişiler nasıl kurtuldu? Onlar hayata örnek almak lazım. O öyle dedi, bu öyle dedi, bizi öldürecekler. Malımız gidecek, canımız gidecek, çocuklar aç kalacak. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Bizim hiç İslami ölçünün içerisinde yaşandığımız yok ki. Manfaatların ölçüsü karşısındayız.
Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisi hatırıma gelmiş. Seyeti aleyküm seladinu fitenen yemlikûne rızakıkum. Gelecekte sizin başınıza fitne sultanları gelecek. Rizklerinizi ellerine alacak. Ve alâ evvâbihim mebârekun kemebârekil ibil. Onların kapısında siz develerinizi bağladığınız ahırlar gibi ahırlar olacak. Bi kaderi mâ yu'dûneküm min dünyâküm ye'huzûne min dîniküm. Dünyalığınızdan ne kadar verirse size dininizden o kadarını alın. Böyle zavallı işinle meşgul yaşa ama sonra seni bir yere götürsünler, bir bekçi yapsınlar. Biraz dininden alırlar, onların istediği gibi bekçilik yapsın. Sonra muhtar yapsalar biraz daha alırlar. Bakarsın ki müezzin olursun, biraz alırlar. İmam olursun, biraz alırlar. Efendim sağ söyleyeyim, gidersin Kur'an kursuna hoca olursun, biraz daha alırlar. Vaaz olursun, biraz daha alırlar. Müfti olursun, bir aksi gibi Diyanet reisi olduğunu bir şey kalmaz daha. El Fatiha.